Bodrum Belediyesi tarafından temel yangın eğitimi bu hafta belediyeye bağlı Bodrum Belediye A Ş çalışanlarına düzenlendi. Bodrum Belediyesi tarafından mart ayında başlatılan temel yangın eğitimi bu hafta kafe, otopark, anaokulları ve liman çalışanlarına düzenlendi. Eğitim Bodrum Deve Güreşi Arenası'nda Kızılağaç, Bodrum Belediyesi Sivil Savunma Uzmanı Mukadder Yurtışığı tarafından verildi. Teorik ve uygulamalı olarak yapılan eğitimde Bodrum Belediyesi Sivil Savunma Uzmanlığı'nın eğitim programları kapsamında A, B ve C sınıfı yangınlara müdahale şekilleri anlatıldı. Teorik bilgiler ardından yapılan uygulamalı eğitimde personelin yangın tüplerini nasıl kullanacağı, ateşe ne yönde ve nasıl yaklaşacağı ve söndürme teknikleri gösterildi. Belediye A Ş personelini kapsayan temel yangın eğitimi ellişer kişilik gruplarda toplam yedi yüz elli kişiye verilecek. Eğitimler Ramazan Bayramı'na kadar sürecek. Belediye çalışanlarının yangın durumlarında hızlı ve etkili bir şekilde müdahale edebilmesi ve güvenli bir ortam oluşturulmasını amaçlayan eğitimler, geçtiğimiz haftalarda Bodrum Belediyesi Temizlik İşleri Müdürlüğü çalışanlarına düzenlenmişti. Çalışanların güvenliğini sağlamak ve yangın öncesi, sırası ve sonrasında yapılması gereken tüm prosedürler konusunda bilinçli bir toplum oluşturmak hedefiyle düzenlenen eğitimler, farklı birimlerde çalışanlara yönelik de hazırlanacak.
Bildiğiniz ev tüpü veya kafeteryada kullandığınız tüp. Tüpün detonatörü ve ucunda bakır boru. Kapatacak, alta kapatacak, çekecek. Sonra şu vanayı, şu vanayı bunu değil, şu vanayı sağa kıvıracak. Ve giderken yangın var diye bağıracak. Hepiniz yapacaksınız.
Yangın var!
Bak yangın battaniyesi kullandık. Ateşi boğduk ve vanayı kapattık. Hepsi bu.